Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir sözün nereden geldiğini ve de kısaca bir kıssa okumak istiyorum. Allah izin verirse eğer. Bir söz vardır, tuzlayayım da kokma diye. Sizce o söz nereden geldi? Hiç merak ettiniz mi? Merak etmediyseniz eminim şu anda merak ettiniz. O zaman size okuyorum, dinleyin. <clears throat> Günün birinde iki adam yol arkadaşı olmuşlar. Birisi az çok görgü, bilgi sahibiymiş. Diğeri ise pek toy ve bilgisiz. Giderlerken karşılarında deniz görünmüş. Toy olan masmavi denizi görünce, "Aa, bu suları boyamak için kim bilir ne kadar boya katmışlardır" demiş. Arkadaşı bu kadar su hiç boyanır mı? O mavilik göğün rengindendir dese de öbürü inanmamış. Başlamışlar tartışmaya. Tartışmadan yorulmuşlar, yine de geri adım atmamışlar. Bir süre sus pus yola devam etmişler. Genç kıyıya inerek denizden bir avuç su alıp yüzünü yıkamış. Bakmış su pek bir tuzlu. Aman boyadıkları yetmemiş gibi bir de içine tuz katmışlar. Kim bilir kaç araba yükü tuz harcamışlardır demiş. Diğerinin öfkesi kabarmış, tutmuş bunu denize atmış. Peşinden de şöyle bağırmış. Tuz attılar ya, önce maviye boyadılar, sonra tuzladılar. İçine düşenler kokmasın diye böyle ettiler. Aha seni de böyle tuzlayayım da kokma demiş. Ve bu hikaye, yani bu söz buradan çıkmış. İkinci olarak kıssadan hissemize geçelim sizinle. Kitap okumak neye yarar? Bir defasında bir talebe hocasına sormuş. Kitap okuduktan sonra aklımda hiçbir şey kalmadığını düşünüyorum. Kitap okumak neye yarar diye sormuş. Ona bir hurma uzatmış hocası. Yedikten sonra sormuş. Bu hurma seni büyüttü mü? Hayır diyerek karşılık vermiş öğrenci. Peki sana faydası olmadığını iddia edebilir misin? O hurma senin vücuduna dağıldı ve her bir zerresi gerekli olan yerlere depolandı. Okuduğun kitapta öyledir. Sen okuduğunda zihninin en ücra köşelerinde bile nüfuz eder. Kimisi kelime dağarcığını zenginleştirir, kimisi bilgi ve irfanını arttırır. Bazı kitaplar yazı ve konuşma üslubunda incelik katar. Bazısı hayata farklı bakmanı sağlar. Bir kısmı özgüvenini pekiştirir, bir kısmı sevgi ve merhametini uyandırır. Düşünmeni, sorgulamanı tetikleyenler de yine okuduğun kitaplardır. Her ne kadar sen bunların farkında olmasan da böyledir. Kitap okumak bir şeye yarar. Yarar de bir şeye yaramaz Çünkü kitap okumak çok şeye yarar. O kadar çok şeye yarar ki neye yaradığını bile söylemek imkansızdır.